Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim setinde CorelDRAW'ı öğreneceksiniz. CorelDRAW'ın X8 sürümünü. Peki CorelDRAW nedir? CorelDRAW hem vektörel hem de piksel tabanlı çalışabileceğiniz bir grafik tasarım programıdır. Peki piksel tabanlı dediğimiz şey nedir? Vektörel tabanlı dediğimiz şey nedir? Bunlara değinelim dilerseniz. Piksel dediğimiz zaman bir fotoğrafı, bir görseli veya bir resmi düşünün arkadaşlar. Bu fotoğrafı veya resmi oluşturan küçük renk noktalarına biz piksel diyoruz. Yani o küçük noktaların yan yana gelmesiyle pikseller oluşmaktadır. Eğer fotoğrafı gereğinden fazla büyütürsek bozulma olacaktır. Yani pikseller ortaya çıkacaktır. Örneğin bakın sol tarafta görmüş olduğunuz piksel bir görseldir. Bakın yaklaştığım zaman dikkat edin, renk noktaları ortaya çıkmaktadır. Bunlar piksellerdir arkadaşlar. Bu şekli oluşturan da oradaki renk noktalarıdır bakın. Şu şekilde nokta nokta. Peki vektörel dediğimiz şey nedir? Vektörel de akıllı renk doldurma olarak tanımlayabiliriz. Görseli büyüttükçe otomatik olarak renk dolduracaktır. Yani siz istediğiniz kadar görseli sündürün, büyütün. Herhangi bir bozulma olmayacaktır. Çünkü program otomatik olarak onun içine renkleri dolduracaktır. Yani biz bir görseli tutup büyüttüğümüzde herhangi bir bozulma olmayacaktır. Bakın şu şekilde örneğin bu bir çizimdir. Bakın renkle doldurulmuş şu şekilde dikdörtgenlerimiz vardır. Aynı şekilde yazı da yine programımızın aracıyla yazıldığı için vektörel. Bakın şu şekilde herhangi bir bozulma olmuyor yaklaştığım zaman.